Sevgili seyirciler, her hafta olduğu gibi bu haftada gayrimenkul sektöründeki en son gelişmeleri mercek altına almaya devam ediyoruz. E, geliştirmiş olduğu Mietkauf konseptiyle Almanya'da binlerce kişiyi ev sahibi yapan Güner Çakıroğlu bu haftaki stüdyo konuğumuz. Güner Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür, iyiyim, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
E, konut sektörüne kazandırdığınız e, önemli fırsatlar var Almanya'da, hem gurbetçi vatandaşlarımıza hatta Almanlara bile.
Evet.
E, Alman Bankalar Birliği tarafından denetlenen bir e, finans kuruluşu DEVA.
Evet. Evet.
Bir takım kredi destekleri veriyorsunuz. E, Almanya'da yürütmüş olduğunuz bu sistemden bize bahseder misiniz Güner Bey?
Almanya'da zaten yani herhangi bir insanın kredi yapması öyle, yani biz sadece bir estos aracı bir kişi yapabilirsin ama bunun dışındaki sistem olarak geliştirdiğiniz bütün bu kredi çalışmalarının Alman Bankalar Birliği'ne müsaade almanız gerekiyor. Almanya'da otuz dört C denilen bir kanun çerçevesi içinde olmuş oluyor. DEVA zaten Alman Bankalar Birliği ve Alman Genel Birliği tarafından zaten onaylanmış ve lisansı verilmiş bir kurum. Biz gerçekten Almanya'da yılın değil on yılın projesi diyebileceğimiz, hiç insan çalışmadan, yani bir bankaya gitmeden, şufasına bakılmadan, yani e, sosyal yardım alan herkesi ev sahibi yapıyoruz. Yani böyle bir proje hiçbir zaman görülmemiştir. Almanlar bize iş yerinin işte Ford'da olsun veya da herhangi bir firmada olsun, şimdi e, şey amaçlı olursa, ya Türk'ün yanında çalışan Almanlar bile duyuyor, geliyorlar bize. Yani çok büyük bir başarı sağladık. İyi bir yerdeyiz. Gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Bunun yanında tabii ki biz finans kurumu olduğumuz için Almanya'da kredi konusunda çok zorluk çeken vatandaşlarımız var. Biz bunların kaynaklarını çok iyi bir şekilde bulduk. Çünkü neden? Elimizdeki güç büyük, insan gücü var. yirmi sekiz otuz bine yakın üyemiz var ondan sonra. Bu yirmi sekiz otuz bin kişiyle yani bir bankayla anlaşma yaparken banka yani beş bin, üç bin bir müşterisi olan bir portföye gitmiyor. yirmi sekiz otuz bin olan bir portföyü seçiyor. Bir kişiyle muhatap olduğu için ve iyi bir şekilde vatandaşımız hiç bize gelmeden, hiçbir büromuza uğramadan evine kadar kredi fetranı gönderiyoruz. Yani böyle bir şey olamaz. Onu Almanya'da bir ilk geliştirdik ve bunu gerçekten insanlarımızın kullanması gerekiyor. Burada şuna söylemek istiyorum Burcu Hanım. Vatandaşımız bilmiyor. Bir anda üç yerden kredi alıyor. Üç yere masraf parası, sigorta parası, ölüm sigorta parası ödüyor. Biz bunu kaldırdık. Bütün kredisini bir araya topluyoruz. Ödediği taksit yarı yarıya iniyor. Ve inanın ki vicdanımız rahat ediyor. En azından evindeki çocuğuna, ailesine bir beş yüz euro daha fazla para götürüyor. Yani bin euro taksit öderken biz onu beş yüz euroya düşürüyoruz. Devletle konuşuyoruz, bankayla konuşuyoruz. Diyoruz ki yazık değil mi yani bunu anlatsa? Bütün bu masrafları üçte bire çekiyoruz. Yani üçte ikisini arttırıyoruz. Bu da çok büyük bir başarı. Yani ben buradan şunu söylemek istiyorum. Vatandaşımız artık bizim değerimizi çok iyi bir şekilde biliyor. Bize geliyor zaten ama bilmeyenler de uyansın.
Bugünlerini değerlendirsin. Bugünler daha Almanya'da hiçbir zaman daha geri gelmez. Ben bunu her zaman söylüyorum. Evet.
Yani kira öder gibi ev sahibi olmak bu devirde hiç de kolay değil ama Almanya'da siz böyle bir sistemi hayata geçirdiniz.
Evet. Değil, evet.
Almanya'daki Türklerin ilgisi büyük. Peki e, Alman vatandaşlarıyla nasıl bir temas içerisindesiniz? Onların yaklaşımı nasıl bu sisteme?
Şunu söyleyeyim, yani Mietkauf sistemi zaten Almanya'da yıllardan beri olan bir sistemdi. Biz bunu çalışmayanlara, işsiz olanlara da etap ettik. Çünkü devlet zaten anayasasında olmaz olmayan bir şey yapmamız çok zordu. Tapu alma hakkı. Bizde vatandaş evi aldığımız gün tapusunu alıyor. Yani bu Türkiye'de bile yok da biz aynı gün tapusunu verebiliyoruz. Bu da güzel bir başarı. Bunun yanında tabii ki Almanlar iş arkadaşlarını duyduğunda bize çok gelen Almanlar oluyor. Bunun başka bir daha şu var. Diğer yabancı gruplar mesela Lübnanlılar olsun, işte İtalyanlar olsun, Yunanlılar şu anda çok bize geliyor. Çünkü böyle bir fırsatı değerlendirmek istiyorlar. Kendilerine göre biraz daha sahipsiz hissediyorlar. Çünkü Türkler biraz daha çoğunlukta, biz daha güçlüyüz. Yani insan gücünün büyüklüğü her zaman ölçüldüğü zaman e, önde olmanızın size büyük bir faydaları var. Çünkü neden? Ondan faydalanmak isteyen finans kurumlar size geliyor. Biz de onu değerlendiriyoruz. Bu arada işte böyle dediğim küçük gruptaki insanlara da çok büyük bir şekilde faydamız olmuş oluyor.
Peki verdiğiniz kredilerden ve ödeme kolaylıklarından bahseder misiniz Güner Bey?
Yani biz Almanya'daki şu andaki faiz sistemine düştüğü için zaten e, vatandaşımız üç dört sene önce aldığı kredi biz şu anda yarıya düşürmüş oluyoruz faizi. Yani çok büyük bir rakam oluşuyor. elli bin euro düşünün, işte yüzde üç fazla ödüyorsanız işte, ne diyeyim, işte senede üç bin dört bin euro fazla bir para ödemiş oluyordunuz. Bunu on seneye almışsanız kredi kırk bin elli bin euro para yapıyordu. Yani çok büyük bir kazanç elde etmiş oluyorlar. Hatta kendileri ev almışlarsa bile şu anda yürüyen kredilerini bile biz daha ucuz bir krediye döndürebiliyoruz. Çok cüzi bir masrafla. Bunun için bize gelsinler. Biz bu konuda çok iyi bir şekilde bilgi ve kendi öneriler veriyoruz. Ee, o şekilde onların önünü açmış oluyoruz. Yani bizdeki bu imkanları da e, kendi olan gücümüzü insanlarımızdan almış olduğumuz, bizim birlik ve beraberliğimizin getirmiş olduğu bir güç bize olmuş oluyor. Başka bir şey değil.
Peki çok teşekkürler Güner Bey. Son olarak buradan ev sahibi olmak isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Gelsinler, güzel günleri görmek için Deva'dan ev sahibi olsunlar.
Peki, teşekkürler.
Bir şey değil.